Arkadaşım gel.
Oh. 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 Estağfurullah. Estağfurullah. Yok, estağfurullah. Hoş geldin. Kusura bakmayın, hoş geldiniz.
Arkadaşım toplum psikolojisi var.
İşte onun doğrusu var bir de. O çok daha tatlı.
Hayır, toplum psikolojisi şudur. Mesela sen sahneye çıkınca biri alkışlıyorsa öteki de ulan ben de alkışlayayım herhalde bir şey var deyip sonra alkış büyüyor.
Nedir? Ve bunu sizden öğreniyoruz, evet. Büyü, inanılır gibi değil.
He, mesela biri çıksa senin ağzını burnunu kırsa herkes vurmaya başlar sana.
Evet.
Psikoloji bu. Yani e, ulan ayaklarım da yerden kesilsin falan kafalarına gitme.
Evet. Anladın mı bir şey? Anlamadın değil mi? Evet hocam. Hazır hissediyoruz kendimizi.
Tamam şey e, peki dışarıda da böyle toplum psikolojisi oluyor mu sana?
Evet. Yurt dışında mı?
Hayır hayır. Şeyde e, sahnenin dışında.
Hangi taraf? Bu tarafa doğru mu? Arka.
Ya buralarda değil işte, sen evinin oralarında falan.
Evet. Evinin oraları.
Evet. Selami Çeşme'den şeye doğru, ikinci ortaya doğru böyle yürüyorsun. Yolda yürürken mesela adam biri görüyor seni, ne yapıyor sana?
Böyle sağa çekiyor geçeyim diye. Ne yapacak? Çünkü yani sağdan gidiş, sağdan geliş olduğu için.
E sen mal gibi tabii üstüne yürürsen, sen yürürken sağdan yürürsen adam da çekilmez.
Hayır, adam düşünerek geldiği için yolun neresinde olduğunu kestirememiş. Ben sağdan geliyorum, o kalır.
Ya düşünen adamı nereden buldun ki şimdi mahallede?
Bütün sanat kitaplarında var o. Ne oldu?
Hayır hayır. Sen mahallede niye buluyorsun onu?
Sizin oraya gelmedi o. O sağdan ikinci sokak. Nerede oturuyorsam artık düşünen adam bizim orada.
Arkadaşım sen mesela yolda yürürken mesela bakkala gir.
Çok yol. Hiç yürümem ben. Yolda yürümem.
Yolda yürürken bakkala yürüdün diyelim.
İşte bu toplumsal bir olay.
Arkadaşım yolda yürür, seyirci bir susun.
Evet, yolda yürüyorum.
Bakkala yürü.
Ha, bakkala girdiğince ben ağzını burnu... Evet.
Hayır, yolda yürürken bakkala yürüyorsun ya.
Yürüyor.
Bakkal seni görünce mesela ne yapıyor?
Çok utanıyor çünkü yolun ortasına bakkal yaptığı için.
Hayır, hayır.
Çünkü yolda yürürken bakkala giriyorsan onda yürü.
Ulan yolda yürürken kıvrılıp da gir bakkala, ne yapalım? Bir, bir şekilde bakkala sok kendini. Ba- ben önemli olan bakkalla senin arandaki ilişki, yolla bakkalın arasındaki değil.
O değil, onu nasılsa halletmişlerdir imardan. Nasıl o değil?
Lan bakkala girdin, bakkal seni gördü. Ne yapmak istiyor sana?
Bir mamul satmanın dışında bir fikri varsa problemli bir... Yani bir şeyse...
Arkadaşım artık sen tanınıyorsun ya, o anlamda söylüyorum. Mesela bakkal seni görünce ne yapıyor?
Ha daha... İşte fiyatları değiştiriyor, daha pahalı yapıyor.
Hayır.
Hayır arkadaşım ya. Ya sen şimdi ben senin mesela meşhur olduğuna inanmıyordum. Bugün inandım. Dedim ki tanınıyor bu çocuk. Niye? Çünkü Kenan Erçetingöz geldi.
İşte ben diğer olayları da oraya bağlamaya...
O geldiyse tamam, sen artık tanınıyorsun demektir.
Estağfurullah.
Evet. Şimdi sana...
İndirimli haftaya girdik, ondan olabilir.
Bak kimse gülmedi.
Şaka değil, çok gerçekçi bir şey.
Bakkal sana ne yapmak istiyor? Orada kaldık.
Hoş geldin, merhabalar. Nasıl ya?
Hayır!
Ya.
Bakkal seni gördüğü gibi tezgahın üstünden atlayıp arkadaşım bir fotoğraf çektirelim demiyor mu?
Hayır.
Niye?
Selfie yapalım mı diyor. Şimdi artık öbürü out. Selfie. <laughs> Niye ama?
Olmaz. Sen selfie için senin tezgah arkasına geçmen gerekir. Bu da sakıncalı bir durum. Star adam,
Bu nasıl bir tezgah bu? Be?
seyirci pislik yapma. Benim kafamda sizinki gibi kötü düşünceler yok.
Hiç yok ya.
Arkadaşım, ağzını burnunu yamultma.
Evet.
Benimle konuşurken adam gibi konuş.
O da adam
Meşhur oldun dedik de hemen havalara girme.
öyle bir, bir saattir tezgahın arkasını çekmeye çalışıyorsunuz. Ben bu böyle meşhurluğu anlamadım ki.
Arkadaşım, sen meşhur bir insan olarak tezgahın arkasına gitmeyeceksin. Sen olduğun yerde çakılı duracaksın. Fotoğraf çekilebilir miyiz dediklerinde tabii ki diyeceksin.
Tezgah buraya gelsin. Ha.
Ama hareket bile etmeyecek. Adam kendi kafasını senin... Bak Barış bir gel.
Ama tezgah ol.
Bak şimdi sen Barış tezgahın arkasına geç. Göster tezgahını Barış. Gördün mü?
Büyük, büyük geçmiş olsun. Ha tezgah o.
Pislik!
Aa, ben komple dükkan o kadar sandım. O yüzden. Yani küçük bir dükkan herhalde dedim. Büyütecek ileride diye.
Barış tezgahın, tezgahın arkasındasın. Bak bizim salak girdi. Gir sen bakkaldan içeri.
Kolay gelsin.
Gördün. Atla Barış. Bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Tezgahı kırdın. Büyük geçmiş olsun tezgah.
Hayır hayır. Bir fotoğraf çektirebilir miyiz de Barış, sen de arkadaşım tamam de ama tamam dediğin pozisyondan hiç bozma. Evet. De tamam. Bir fotoğraf çektirebilir miyiz?
Fotoğraf mı? Onun makinesi daha yapılmadı yavrum.
Arkadaşım!
Evet. Ben bakkalı da deniyorum.
Benim lafımı
Alıp yanlış yerlere yormayayım. Evet. Hazır hissediyorum. Şu an hazır hissediyorum.
bir fotoğraf çektirebilir miyiz? Siz çok meşhur bir salaksınız. Onayla çocuğu. Hayır hayır. Ulan. Şeyle e, e, hareketinle onayla çocuğu. Ö- hayır hayır öyle.
Bizim mahallede böyleydi. Onay.
Arkadaşım gözlerin bak üst göz kapağın alt göz kapağına değecek, kirpikler birbirinin arasına geçecek.
Hazır hissediyorum.
Evet. Bunu ağır yapacaksın ki çocuk anlar. Hızlı yaparsan gözünü kırptın korktun sanar. Onaylamak ağırdır. Anladın? Ya ikinci kattan birinci kata iniyor gibi. Hissettin mi? Barış söylüyoruz. Evet. Abi fotoğraf çekilebilir miyiz ya? Ne yapıyorsun?
Bu biraz şey, alkollü bu.
Arkadaşım ya.
Geç idrak ediyor.
Arkadaşım yapma. Seninkisi şey bakkala iş atıyor gibi oluyor.
Böyle bir iş atışı var mı ya? Saçma.
Arkadaşım bak insin ama normalin e, yarım katı hızla insin. Tamam, normalin bir bölü ikisi.
Onu anladım canım, o hesapları biliyorum.
Tamam. Normalin beş bölü dördü lan.
Ne normalin beş bölü yavrum? Bir tane çikolata alacağım ya.
<laughs> Hayır hayır.
Ha bunu siz, pardon ben bakkal bana hesap soruyor sanırım. Bazıları işin içinden çıkamıyor. Bakkal hesabı derler ya.
Arkadaş.
Dükkanın beş bölü dördü amcamın, geri kalanı teyzemin.
Barış geç yerine. <laughs> Güldürtme beni.
Evet çıkıyorum. Neyse sonra alırım.
Beni, hayır dur bitti, bakkal makkal yok. Benim bütün karizmamı dağıtıyorsun.
Ne oldu bakkala?
Gitti yok. Çünkü sen arkadaşım sen müşteri olmayı beceremedin.
Ya demek ki zaten burada olmayı hak etmemiş.
Meşhur olmayı da beceremiyorsun.
Ben niye? Ya ben dükkandan içeri girdim, o satamadı.
Ulan sen dükkandan içeriye girdiğin anda kafan fotoğraf çekilecek pozisyonda durmalı.
Niye ya ben ma...
Meşhursun sen, kamu malısın.
Ben çikolata yemeyeceğim mi?
Yiyemeyeceksin. Sen çorba içerken kaşıkla ağzının arasına defter sokan kızın defterini imzalayacaksın bundan sonra.
İşte bu kontrollere gitmiyor.
Arkadaşım.
Hazır.